Bu koordinatlar. Burası kale.
Sen dediğimi yap. Alçalmaya devam et.
YK 7337, konuşan Kartal 30. Esenboğa meydan için başınızı 0.60 yapın. Atış pozisyonundayız. Alçalmayı durdurun. Talimatlarımıza uyun. Tekrar ediyorum, alçalışınızı durdurup irtifa almaya başlayın.
Ver şunu bana. Artık temas yok. Duydunuz mu? İsterseniz vurun. Masum insanların katili mi olacaksınız?
Göktürk, Kartal 30. Hedefe kilitlendik. Atış için ikazınızı bekliyoruz.
Operasyon için hazırız. Ne emredersiniz?
Ben Milli İstihbarat Teşkilatımıza güveniyorum. Operasyonu iptal edin.
Emredersiniz. Hepimiz size güveniyoruz Mete Bey. Allah yardımcımız olsun.
Hepimiz.
Operasyon iptal. Angaj olmayın. Tekrar ediyorum. Operasyon iptal.
Göktürk, Kartal 30. Anlaşıldı. Operasyon iptal. Bandırma meydanına devam ediyoruz.
Zorlama boşuna!
Vuruldun mu? İyi misin? Uçağı indirebilirsin değil mi? İndirirsin. Kahramansın, büyük kahramansın. Ankara Berlin uçağı kontrolümüz altına alınmıştır. Tekrar ediyorum. Ankara Berlin uçağı teröristlerden temizlenmiştir. Hepimize geçmiş olsun.
Şükürler olsun.
Tebrik ederim. Herkesin ellerine sağlık arkadaşlar. Allah kolaylık versin.
Aslanım benim.
Rotamız Esenboğa Havalimanı. Acil iniş için izin istiyoruz.
CK 7337. İniş izni verildi. 4 numaralı piste yönelin.
Ben de biliyorum. Ne yapmam gerektiğini söyle bana.
Şu kolu yavaş indir.